Ne Yapmalı programından merhaba, ben Deniz Doçent Doktor Mehmet Şakiroğlu. Bu programda her hafta ilginizi çekeceğini düşündüğümüz bir psikoloji konusunu alıp sizin gündelik hayatta kullanabileceğiniz bir takım önerilerle süsleyip aktarmaya gayret ediyorum. Bu hafta harika bir konumuz var. Konumuz çocukluk yaşantılarımızın ileriki dönem romantik ilişkilerimiz üzerine etkili olup olamayacağı ile ilgili. Yani öyle bir soru soracağız ki şu anda burada romantik ilişkisinde sorun yaşıyorsa şayet kişiler bunların çocukluklarıyla alakalı olup olmadığı sorusunu cevaplamaya çalışacağız. Cevabı direkt <laughs> vermekte fayda var. Evet, çocukluk yaşantılarımızın özellikle anne babamızla kurduğumuz ilişkilerin ileri dönem yeni ilişkiler kurarken model olarak alındığını biliyoruz. Ya da hadi bu çok kulağa hoş geliyor ama şöyle de söylenebilir. Çocukluk döneminde anne babasıyla sorunlu ilişkiler kuran çocukların, özellikle anneyle kurduğumuz ilişki burada kritik. Sorunlu ilişkiler kuran çocukların ileride benzer sorunları romantik ilişkilerine de taşıdıklarını görebiliyoruz. Şimdi burada bunun hangi mekanizma üzerinden gerçekleşeceğini göreceğiz. Buradaki temel alacağımız kuram da psikolojideki bağlanma kuramı. İşte bu bağlanma kuramı o kadar güçlü bir kuramdır ki Türkiye'de de yoğun bir şekilde çalışılmakta olan, aslında ilişkilerimizin çocukluk temellerini bizim anlamamızı sağlayan bir kuram. 3 tane bağlanma çeşidi olduğu burada dile getiriliyor. Aslında çeşitli çalışmalarda 3'ten fazla, bazen 5, bazen 6 çeşit bağlanmadan bahsedilmesine rağmen ben bugün onları biraz sadeleştirerek bir tane iyi bir bağlanma çeşidi, iki tane de sorunlu bağlanma çeşidinden bahsedeceğim. Siz ne yapacaksınız? Şayet çocukluğunuzdaki bağlanma türünüzü bulursanız hiç endişe etmeden, hiç heyecana kapılmadan, sadece bugünkü ilişkileriniz üzerindeki bunun etkisi üzerine kazandığınız farkındalıkla biraz bu örüntüleri değiştirmeye çalışacaksınız. Hepsi bu. Bunlar bir hastalık ya da geçmeyecek bir takım bağlantılar değil. Sadece farkındalıkla bile bize zarar vermesinin önüne geçebileceğimiz bir takım davranışsal dinamikler. O yüzden bilmek ve öğrenmek bunları işlerinizi oldukça kolaylaştıracak ve tabii ki eşinizin işinde. Şimdi efendim birinci bağlanma çeşidimizi yazmak istiyorum buraya hemen. Birincisi güvenli bağlanma.
Aman da kulağa ne kadar hoş geliyor. Ve güvenli bağlanma tüm insanların hemen hemen yarısı güvenli bağlanabiliyor. Bu şu demek, çocuk dünyaya geldi. Çocuk dünyaya geldikten sonra karnı acıktı diyelim. Karnı acıktığını nasıl dile getirir? Ağlayarak. Annesi o ağlamanın ne amaçlı bir ağlama olduğunu anlar ve gelir bebeğin karnını doyurur. Sonra bebek bir açıyor, atıyorum pencere açık, biraz üşüdü. Üşüdüğünü nasıl dile getirir? Ya ben üşüdüm, pencereyi kapatın diyebilir mi? Hayır, diyemez. O yüzden yine ağlar. Annesi onun bu ağlamanın nedenini anlar. Çünkü çocuğuyla iyi bir bağ kurmuştur. Çocuğun ihtiyacını giderir, pencereyi kapatır ve üzerini örter. Çocuk altını kirletir, ağlar. Çünkü ben altımı kirlettim, çabuk biri gelip değiştirsin diyemiyordur henüz. Onun annesiyle iletişim kurma yolu bizim ağlama dediğimiz şeydir. Annesi bu ağlamanın neye benzeyen bir ağlama olduğunu anlar. Çünkü çocuğuyla iyi bir iletişim kurmuştur. Gelir çocuğun altını değiştirir, çocuk rahatlar. Oh be der, benim annem herhangi bir ihtiyacım olduğunda giderir. Ama bu ihtiyaçlarımın ve isteklerimin makul istekler olması lazım. Yani aslında güvenli bağlanma dediğimiz şey temelinde bir çocuğun ihtiyacı olduğunda ya da bir bebeğin ihtiyacı olduğunda ona bakım veren kişi tarafından bu ihtiyacının karşılanabileceğine dair duyduğu güvendir. Güvenli bağlanma dediğimiz şey insanların yaklaşık yarısında vardır ve bağlanmanın tercih ettiğimiz şeklidir. İkinciye gelelim. İkinciye geldiğimizde tabii birazcık sorunlu bir yere doğru yanaşmış oluyoruz. İkinci tip bağlanma kaygılı bağlanma. Şimdi bebeklerin bazıları anneye güvenli bağlandı. Çünkü annenin duyguları istikrarlı. Anne çocuğuna karşı hep sevgi dolu ve çocuğa şu mesajı veriyor. Sen ne yaparsan yap, annen olarak ben seni seveceğim. Bu doğru olan. Ama bazen de mesela çok erken yaşta anne olan kişiler, henüz kendi kimliğini kazanmadan anne olmuş kişiler, bebekleriyle ya da çocuklarıyla öyle bir ilişki kuruyorlar ki çocuk altını ıslattığında anne sanki bu kendi suçuymuş gibi davranıyor. Çünkü annenin kimliği, annelik kimliği o kadın için kendi kimliğinden daha güçlü hale geliyor. Daha 17 yaşında çocuğu olmuş birinin henüz kimliği olmadığı için kendi bireysel kimliği, o yüzden anne olarak hayatta bir yer buluyor ve çocuk altını ıslattığında sağda solda çocuğa küsüyor. Çocuk uygun olmayan bir şey yaptığında, üzerine bir şey döktüğünde çocuğa aşırı sinirleniyor. Ama öbür taraftan çocuğunu çok seviyor.
Böyle tam çocuğa küstü, duygusal bağı kopardı. Sonra 10 dakika sonra ah çocuğum canım benim diye böyle ona bir Hülya Koçyiğit edasıyla sarıldı, sevdi, okşadı, öptü. Sonra çocuk bir şey yaptı, kızdı. Sonra aşırı sevdi. Derken çocuğun kafasında bir karmaşa oluşuyor. Ya annem beni seviyor mu? Yoksa annem bana kızıyor mu? Ben bir şey yaptığımda annem çok kızıyor. Sanki benden böyle nefret ediyormuş gibi davranıyor. Ama normalde de annem beni o kadar çok seviyor ki kucağından hiç indirmiyor. Sürekli sarılıyor. İşte bu çelişkili tutum. Yani annenin duygularında istikrarsız davranması kaygılı bağlanmaya neden oluyor. Ve bu kaygılı bağlanma oranı da yaklaşık %30. Kaygılı bağlanan kişileri ileride zorlu bir ilişki bekliyor ama onu az sonra anlatacağım. Birincisi güvenli bağlanma, annenin duyguları istikrarlı, çocuğunu hep zaman ne yaparsan yap severim mesajını veriyor. Kaygılı bağlanmada bazen aşırı seviyor, bazen onu yokmuş gibi davranıyor, bazen küsüyor. Yani bir istikrarsızlık söz konusu. Üçüncü tip bağlanmada yine istikrar var ama tercih etmediğimiz taraftan bir istikrar. Anne hep ilgisiz ya da bakım veren hep ilgisiz. Buna da kaçıngan tip bağlanma diyoruz. Burada da hani ilkinde anne her zaman ilgili, sevdiğini hissettiriyor. Diğerinde bazen aşırı ilgili, bazen ilgisiz. Bunda ise anne genel olarak, yani bakım veren, bizde anne olduğu için genelde anne diyorum. Tabii ki baba da olabilir ya da başka bir bakım veren olabilir. Hep ilgisiz. Yani çocuk işte su istiyor. İşte ne bileyim 1,5 yaşında bir çocuk. Anne ilgilenmiyor. Ağlıyor ağlıyor, su diye ağlıyor ya da işte 1,5 fazla oldu, bir 11-12 aylık diyelim. Hayır yok, hayır yok, hayır yok, hayır yok. Anneden hiçbir tepki yok. Çocuk yeni yeni yürümeyi öğrenmiş bir çocuk. Tak diye atlayıp suya kendi başına gidip suyu alıp tak içiyor, koyuyor. Bu çocuk sizce tekrar susadığında ağlayıp da annesinden suyu mu bekler yoksa gidip kendi suyunu almaya mı çalışır? Evet, kendi suyunu alır. Çünkü bilir ki annesi onun ihtiyaçlarını karşılamayacak. İşte bu kişiler de ileriki hayatlarında kaçıngandan farklı ama yine ciddi bir sorun yaşarlar. Bu kişilere de yaklaşık %15 diyebiliriz. Diğerlerine de bir pay kalıyor tabii. Başka türlü bağlanma stilleri de var. Şimdi ne oluyor? Bu tür bağlanmaları anladık. İleriki dönemde ne oluyor? Güvenli bağlananlar anne babasına ilişkilerinde de istikrarlı duygulara sahip olabiliyorlar. Yani ben bu kişiyi seviyorsam o ne yaparsa yapsın onu severim diyebiliyorlar ve ilişkileri uzun, kalıcı ve sağlıklı oluyor. Bu manada güvenli bağlanma, anne babaya güvenli bağlanma uzun vadede bizim ilişkilerimizin kaliteli olmasını sağlar. Bunu bir kenara koyduk ama bu bir psikoloji programı ve tabii ki biz daha problemli taraflara da bakmamız lazım. Peki kaygılı bağlananlar ne oluyor? Ne yapmıştı bu kaygılı bağlanan kişi? Annesi onu bazen çok sevmişti, çok ilgilenmişti. Bazen de ona küsmüştü, hiç ilgilenmemişti. Çocuğun aklında şu soru oluşuyor. Ben sevilmeye layık biri miyim? İşte bu soru çocuğun zihninde küçük yaşlarda oluşursa şayet, ileriki yaşlardaki romantik ilişkilerinde karşısına çıkan her partnere bu soruyu defalarca soruyor. Ve sürekli olarak hediyeler almak istiyor. Sürekli olarak mesaj almak istiyor. Sürekli olarak ona nasılsın, ne yapıyorsun, neredesin, ben şunu yapıyorum, ben şu anda otobüse bindim, kolçağı tuttum, 3. durağa geldim, 4. durağa geldim, birazdan inmeyi planlıyorum, düğmeye bastım, iniyor. Her şeyden haberdar olmak isterler, hediyeler almak isterler. Çünkü kafalarında acaba ben sevilmeye layık mıyım soru işareti vardır. O yüzden kaygılı bağlananlar hiçbir zaman tam olarak sevildiklerine ve karşıdaki insana, partnerlerine güven duygusunu geliştirmekte, sevildiklerinin farkına varmakta ve o güven duygusunu geliştirmekte zorluk çekerler. O nedenle terk edileceklerine dair en ufak bir ipucu oluştuğu anda, ki bu ipucu olmasa bile hemen onlar acele edip ilişkiyi bitirmek için kendi kendilerini sabote etmeye başlarlar. Kaçıngan bağlanma ne yapıyor? Kaçıngan bağlanmada ne olmuştu? Anne hiç ilgilenmiyordu seninle. Sen su iç, su için ağlıyorsun, baktın annen getirmiyor, kendin alıyorsun. İşte bunlar ileriki ilişkilerinde de eşlerine tam bir bağlanma gerçekleştirmezler. Çünkü eşlerine ihtiyaçları yoktur. Şimdi aile kurumunun oluşmasının sevgi dışındaki bir nedeni de toplumsal işlevsellik. Yani eşlerin birbirine ihtiyacı var. Burada bu kişi, kaçıngan bağlanan kişi, yani ihtiyaçları bakım veren tarafından karşılanmamış kişi şu inanca sahip oluyor. Ben bütün ihtiyaçlarımı karşılamak durumundayım kendi kendime. Karşılayamadığım ihtiyaçlarımdan vazgeçerim, karşılayabildiklerimi de sürdürürüm. Bunun için hiç kimseye ihtiyacım yoktur. Bu kişi evlendiğinde ne yapacak? Evlendiğinde de sizle çok iç içe geçmiş bir ilişki yaşamayacak. Çünkü tek başına var olmayı bir şekilde öğrendi. İşte kaçıngan kişilerin ilişkileri de ne yazık ki partnerlerine tam olarak tatmin duygusu vermeyebilir. Hiçbir zaman tam olarak bir aile olduk hissi vermeyebilir. Bunların düzelmesi mümkün mü? Tabii ki mümkün. Bu programı izleyenlerin kazandığı farkındalık bile ilk adımları atmak için yeterli olacaktır. Çocukların Ev içerisinde anne babalarının ilişkilerini her zaman izlediğini biliriz. O yüzden çocuklar evde annenin babaya, babanın anneye iyi davrandığı ilişkileri sık sık izlerlerse bu tür ilişkileri model alırlar ve ileriki ilişkilerinde partnerlerine iyi davranmayı ve ilişkide iyi davranmanın ne kadar işlevsel olduğunu fark ederler. Şimdi isterseniz sokağa inelim, bir şey soracağım. Bir soru var. Her zaman merak ettiğim bir soru. Bunu biz sokak röportajlarıyla size sorduk. Çok önemli. Bu programda sokak röportajlarını kullanmamız gerçekten harika oluyor. Çünkü hayata dair bir programın en önemli tarafı sizin görüşlerinizi almak tabii ki. Bu bölümde de ne kadar kıskançsınız diye sorduk. İlk sorumuz bu. Neleri kıskanırsınız diye sorduk. Bakalım sizlerin cevabı neymiş? Şimdi önce bir sokak röportajına gidelim. Ondan sonra bu söylediğiniz şeyleri yorumlayacağız.
Hiç kıskanç değilimdir. Yani hani özendiğim hayat hiç derdi ya da tasası olmayan insanlar olabilir.
Hanımı, tekrar söylüyorum hanımı. Üzerine basa basa söylüyorum yani.
En çok eşimi kıskanırım. Başka neyi kıskanacağım?
Eşimi kıskanırım. Eşimi seviyorum çünkü kıskanıyorum.
Herhangi bir usulsüz bir yerde herhalde hanım arkadaşımı kıskanırım.
Benden başkasının gülmesi falan diyebilirim yani. Benden başkasının esprilerine falan gülmesi veyahut da başka bir ne bileyim böyle çok dolu bir erkek ortamına girilmesi falan mesela.
Eşim evet, ya kendisini değil de hani nasıl söyleyeyim, eğer başka bir bayan geçiyorsa ya da hani bir ilgisini falan çekiyorsa bir bakarım neden diye.
Başka ülkelerin yaşantılarını.
Kıskanmamaya çalışıyorum çünkü bence kıskançlık yani bir hastalıktır.
Sanırım sevdiklerimi, başkalarının sevmesini biraz kıskanıyor olabilirim. <laughs>
Arkadaşlarımın başka insanlarla yakın olmasını.
En çok eğitimli, eğitimi kıskanırım. Eğitimli olanları kıskanırım.
Sevdiğim insanı. Eşim olabilir, çocuklarım olabilir.
En çok sevgilimi, 55 senelik sevgilimi.
Çocuklarımı, torunlarımı. En çok onları kıskanırım.
Eşimi kıskanabilirim. Birazcık ama çok fazla değil.
En çok neyi kıskanırım? Eşimi.
Şöyle mesela biri bir yerde buluşacağım diye söz verdiğinde mesela beni sattı diyelim, benim yerime tercih ettiği şeyi kıskanırım.
Şimdi kıskançlık neden önemli biliyor musunuz? Çünkü bu az önce anlattığım güvenli, kaygılı, kaçınan bağlanma stillerinden kaygılı bağlananlarda kıskançlık fazla oluyor. Çünkü her an terk edilme korkusu var. Her an terk edilme korkusuyla kaygılı bağlananlar kendi ilişkilerini sabote ederler. Aman etmesinler. Bunun farkına varırlarsa <laughs> etmezler. Etmeyin. Neleri kıskanıyoruz? Eşimizi, derdi olmayan insanları, Eşimin başka birine gülüyor olması durumunda o başka birisini, çevrede daha iyi hayat yaşayanları ve diğerlerinin yaşantılarını zaman zaman kıskanabiliyoruz. Yani elimizde bir şey var. Elimizde bu önem verdiğimiz şeyi kaybetme riski oluştuğu anda kıskançlık ortaya çıkıyor. Güvenli bağlanmalarda kıskançlık fazla olmaz, olursa dozunda olur. Unutmayınız, kıskançlık ilişkinize zarar veriyorsa bu çocukluk yaşantılarınızdan kaynaklanıyor olabilir sevgili dostlar. İlişkilerin bir de olumlu tarafına bakalım. Eşinizi ya da sevgilinizi nasıl mutlu edersiniz diye sorduk. Yine sizlere sorduk tabii ki. Bilgiyi almanın en doğru yolu bence. Hadi şimdi onu da izleyelim. Eşinizi ya da sevgilinizi nasıl mutlu edersiniz? Soru bu.
Benim varlığım eşim için mutluluk sebebi zaten. <laughs> Mutlu o. <laughs> Ben var olduğum için. <laughs>
Doğum günlerinde altın alırdım.
Ne istiyorsa onu yapmaya çalışırım. Gezmek istiyorsa gezdiririm.
Elimden gelen her şeyi yaparım. Yemek yapmayı çok seviyorum evde. Eşime yardımcı olmayı. Özellikle ona kıyafet almayı çok çok seviyorum.
Ona karşı saygı duyuyorum. Özel günlerde hediyelerini alırım.
En küçük hediyeler bile mutlu ediyor yani. Fazla büyütmeye gerek kalmıyor. Yani mesela küçük bir çiçek alırım, gayet mutlu olur yani.
Spor yapmayı çok seviyor. Hani o alanlarını ona açık bırakıyorum.
Onun isteklerine ve görüşlerine saygı duymak.
Genelde şöyle bakıyorum hayata, kendim gibi olmayı tercih ediyorum. Hani var olan ben, onu mutlu ediyorsa ne mutlu, mutlu etmiyorsa da yapacak bir şey yok diyorum. Hani özel bir çabaya girmek belirli bir yaştan sonra bence boş ve mantıksız geliyor. Öyle düşünüyorum en azından.
Onun istediği şekilde davranmaya çalışırım. Onun istediği hayatı yaşamaya çalışırım. Tabii ki de kendi özgürlüğümden ödün vermeden.
Çiçek alırım, onun gönlünü almak için her türlü şeyi yaparım yani.
Onun istediği gibi davranırım.
Onun söylediklerini yaparım.
Onun seveceği şeyleri alırım ya da onu dışarı çıkartırım.
Onu nasıl mutlu edersiniz cevapları iki bölüme ayrılmış gibi. Birincisi benim varlığım zaten onu mutlu eder. Ben kendi duruşumla onu mutlu etmeye çalışırım tarafı var. Bir de daha çok böyle hediyelerden giden bir yol var galiba. İşte çiçek alırım, altın alırım. Bir tane de yemek yaparım vardı. O da çok tatlı gözüküyor ama şimdi hediye alarak hayatınızdaki insanı mutlu etmenin aslında süreklilik arz etmesi pek de kolay değil. O yüzden ilişkinize saygı duyarak, ilişkinizi önemseyerek, ilişkideki kendinize ve ilişkideki eşinize ne kadar önem verdiğinizi söyleyerek, Hissettirerek ve son olarak da bunu pekiştirecek bir takım şeyler yaparak bence onu mutlu etmeniz mümkün ve kolay. Çok güzel yöntemleriniz var. Teşekkür ediyorum. Programımızın diğer bir bölümü tabii ki zarf soruları, yani sizden gelen soruları mümkün mertebe cevaplamaya çalışıp sizin bu programın tam da göbeğinde olmanızı, merkezinde olmanızı sağlamaya çalışıyoruz. Soru bu programda şu, tabii konuyla alakalı soruları seçiyoruz her bölümde. Eşimle çocuklarımızın önünde çok tartışıyoruz. Bu arada bu onları ileride olumsuz etkiler mi? Soru bu. Eşinizle çocuklarınızın önünde tartışmanıza dair verilecek çok net bir cevap var. Birincisi, eşinizle çocuklarınızın önünde çocuklarınızı ilgilendiren konularda asla tartışmayın. Çocukları ilgilendirmeyen bir konuda eşinizle onların önünde tartışıyorsanız şayet bu tartışmayı muhakkak sona erdirin. Yani çocuğunuz sizin bir tartışmayı yaparken bunu tatlıya bağlayabildiğinizi, çözüme ulaştırdığınızı ya da bir şekilde halledebildiğinizi görsün. Bu durum çocuğa şu mesajı verir. Bak evladım, hayatta herkesin zaman zaman sorun yaşaması muhtemel. Biz de annenle ya da babanla zaman zaman bu hayatta sorunlar yaşıyoruz. Ama gördüğün gibi bu sorunları çözme becerimiz o kadar yüksek ki tartışsak da, konuşsak da ya da biraz atışsak da eninde sonunda bu konuyu tatlıya bağlayabiliyoruz. Yani sen de ileride sorun yaşayabilirsin ama önemli olan sorun yaşamamak değil, sorunları çözebilmektir mesajını verirsiniz. Böylece çocuğunuz ileride eşiyle yaşadığı sorunlarda küsmek, kaçmak, uzaklaşmak yerine onu çözme yolunu seçer. Çocukluk yaşantılarınızın ileriki dönem romantik ilişkilerinizi olumlu etkileyeceği, olumsuz bir etki varsa bunu en kısa zamanda halledeceğiniz, size harika bir ömür diliyorum ve muhteşem bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.